Bugünkü videomuzda televizyon canlı yayınlarında yaşanmış en utanç verici anlardan bahsedeceğiz. Bu keyifli anlara geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza komik bir görüntüyle başlıyoruz. Stüdyo dışından canlı yayına bağlanan muhabirin yayını arkasından tuhaf hareketler yaparak kendisine yaklaşan adam yüzünden yarıda kesilmiş. Futbol sahasının kenarından canlı yayın yapan muhabirlere genelde ne olduğunu bilirsiniz. Ya kafalarına top isabet eder ya da futbolcular tarafından engellenirler. Bugünün şanslı kişisi ise bu adam. Kafasına isabet eden sert topla muhabir ne olduğunu şaşırmış. Kim hızla koşan bir atı durdurmaya cesaret eder ki? Muhtemelen bunu yapmaya cesaret eden kişi sayısı çok azdır. O kişilerden biri de bu kadın muhabir. İşte kadın muhabirin hızla koşan atı durdurduğu o tuhaf anlar. Konserinde utanç verici anlar yaşayan ünlü şarkıcılardan bir tanesi de Madonna. Etkileyici ve büyük sahne şovlarıyla bilinen Madonna bu sefer pek de başarılı olamamış. Sahnenin üzerine kurulan platforma çıkan Madonna tam üzerindeki pelerini açarken arkadaki dansçılardan biri erken davranmış ve işte Madonna'yı böyle yere düşürmüş. İşinde gayet profesyonel olan Madonna ise bozuntuya vermeden hem şarkısını söylemeye hem de şovuna devam etmiş. Amerikalı şarkıcı Romeo Santos, Arjantin konserinde sahneye kadın hayranını davet etmiş ve onunla bir hayli samimi anlar yaşamış. Kadını kucağına alan, ona sarılıp öpen Santos, hayranı dahil herkesi şaşırtmış. Ünlü komedyen Bert Kreischer, komik performanslarıyla seyirciyi her zaman eğlendirmeyi biliyor. Hatta bir keresinde bir televizyon kanalının hava durumu programını üstü çıplak bir şekilde basmış. Kadraja girip dans etmeye başlayan ünlü komedyen herkesi eğlendirmiş.
Conan O'Brien'in komedi programına katılan güzel oyuncu Jessica Biel arasında tuhaf şeyler oluyor. Sıra dışı bir şekilde birbirleriyle flört eden ikili o anlara bakın nasıl son vermişler. Muhabir ana haberlerde yerel polis memurlarıyla ciddi bir röportaj yaparken aniden mikrofonunun neden olduğu çok utanç verici bir anla karşı karşıya gelmiş. Konserine gelen hayranlarına en iyi performansını sunmak isteyen şarkıcı tüm dikkatler onun üzerindeyken ne yazık ki utanç verici bir an yaşamış. Sahneden düşen ünlü şarkıcı neyse ki korumalarının desteğiyle sahneye çıkıp konserine devam etmiş. Yurt dışında canlı yayında yok artık diyeceğiniz anlar yaşanmış. Erkek sunucunun sorularına çok sinirlenen kadın sunucuya saldırmış. Bir türlü siniri geçmeyen kadın yere düşse bile kavga etmeye devam etmiş. Canlı yayında konsantre bir şekilde haberi sunan spiker hiç beklemediği bir anda ekip arkadaşı tarafından korkutulmuş. Korkudan yerinden sıçrayan kadın o esnada frikik de vermiş. Katy Perry'de sıra. Konseri sırasında bir ara flüt çalan sanatçının foyası komik bir şekilde ortaya çıkmış. Bu anlar sonrası Katy Perry'nin buna verdiği tepki ise çok samimi. Sizce de öyle değil mi? Mikrofonlar kimi zaman canlı yayınlarda sunucuların başını belaya sokabilmektedir. Tıpkı şimdi izleyeceğiniz görüntüde olduğu gibi. Mikrofonunun açık olduğunu unutan sunucu partnerine şişko demiş ve komik bir pot kırmış.
Genç kızların sevgilisi şarkıcı Justin Bieber'a bir konserinde hayranı çiçek yerine sütyenini atmış. İşte o herkesi şaşırtan konser anları. Bu sefer Lady Gaga konserindeyiz. Yine hayranlar iş başında. Konserinde dansçılarıyla yerde oturan Lady Gaga'ya hayranlarından biri ayakkabı fırlatmış. Conan O'Brien'lı başka bir görüntüde sıra. Eminiz Conan O'Brien, Sarah Silverman'ın yaptığı bu şakayı asla unutamayacak. Sıradaki görüntülerde ise hava durumunu sunan kadın spiker siyah elbisesinin üzerine nedendir bilinmez bir süre sonra hırka giyiyor ve haberin kalanını bu şekilde sunuyor. Canlı yayında yaşanan kazaların en yaygınlarından biri de sunucuların düşmeleridir. Bu hava durumu sunucusunun başına da işte bu talihsiz olay gelmiş. Bir yerde sunum yapan bu kadın yere kötü bir şekilde düşmüş ve tüm bu anlar onu çeken kameralara işte böyle yansımış. Sıradaki canlı yayındaysa sunucular akıllı ekrana bir şeyler çiziyorlar. Ama kadın aklındakini ekrana planladığı gibi yansıtamayınca ortaya işte bu garip şekil çıkmış ve kadın durumu anlayınca ekranı kapatmaya çalışmış. Yine başka şey yapayım derken bilinçsizce ortaya farklı bir kumdan figür çıkaran sunucu. Yandaki kumdan kale örneğine bakarak kumu şekillendiren sunucu ortaya çıkan şeyin neye benzediğinden habersiz kumu şekillendirmeye çalışıyor. Ülkesinde ünlü bir popstar olan bu kadın şarkıcı katıldığı canlı yayında izleyenlere rezil olmuş. Şarkısını playback söylemeye çalışan kadının mikrofonu açık kalmış ve ortaya bu komik görüntüler çıkmıştır. Bir hayvanat bahçesinden canlı yayına bağlanan bu kadın muhabirin başı zürafayla belaya girmiş. Zürafanın kendini sevdirme çabalarından bir türlü haberi sunamayan kadın stüdyodakileri eğlendirmişe benziyor.
Yurt dışında ana haberleri sunan bu kadın spikerse giydiği kıyafet ve cesur göğüs dekoltesiyle kanalın reytinglerini havaya uçurmuş olmalı. Yurt dışında bir televizyonun canlı yayınlanan bir programında izleyenleri korkutan bir an yaşanmış. Programda ateş şovu yapan adam ateşin ağzına sıçramasıyla yanmaya başlamış. Stüdyodaki herkese büyük korku yaşatan adam söndürülmek için hemen arka tarafa geçmiş.